Park sonrası Beren'le dondurma molası verdik. Şimdi birazcık parkta dinlenip dondurmamızı yiyeceğiz.
Anne, demin gözlerini çaktığında video çektim.
Evet. Buckingham Sarayı birinci durağımız bitti. Hayal kırıklığına uğradık.
Hayır.
Şimdi ikinci durağımız Big Ben. Big Ben'e doğru gideceğiz. Oradan da London Eye. Üçü birbirine çok yakın, aynı alandalar. Ee, buraları gezmek çok keyifli. Londra merkezde olduğu için de ulaşımı çok kolay. Trenle biz yarım saatte geldik bu tarafa doğru.
Bir kez Sude'yle de buraya gelmiştik. Anneannem Sude, ben.
Evet.
Burada oturmuştuk, yemiştik dondurmaları.
Aynen öyle. İki sene önce yine buraya geldiğimizde nöbet değişimini izlemiştik. Sonra parka geldik, yine dondurma yemiştik, değil mi? Görüşürüz ikinci durağımızda.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bay bay. <laughs>
Bye bye. <laughs> Merhabalar. İkinci durağımız Big Ben'deyiz. Beren'in tam arkasında gördüğünüz yer aslında Big Ben.
Ben mi?
Hala bakımı devam ediyor. Uzun bir süredir bitmemiş.
Saçıma bak.
Bu da bir hayal kırıklığı oldu bizim için. Arkada gördüğünüz telefon kulübeleri Londra'nın simgelerinden bir tanesi. Mutlaka buraya gelen o kulübelerde arkasına Big Ben'i alır ve bir fotoğraf çekilmeli bence.
Çekilmez.
<laughs> Çekilmez mi? Neden? Evet, ileride bir gösteri var sanıyorum.
Anne ben minicik kaldım.
Minicik kaldın.
İnanın gibi.
Ha. Evet, gezimize buradan devam edeceğiz.
Göbeğe bak göbeğe ya.
Önce şöyle kısaca bir anlatayım. Ee, bin sekiz yüz otuz dört yılında sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam, ee, Westminster Sarayı varmış Big Ben'in olduğu yerde. Bir yangın çıkıyor ve yok oluyor. on sene sonra e, bunun yerine parlamento yapılmaya karar veriliyor. <laughs> Parlamento yapılıyor onun yerine. Parla Çöktüm. Peki sonra devam edelim.
Parlamento karşımızda. Big Ben'in yüksekliği doksan altı metreymiş ve e, yanlış hatırlamıyorsam üç yüz otuz dört tane merdiveni var. dört saati var. Saatlerin ağırlığı üç buçuk ton. Çanın ağırlığı da on iki buçuk tondu yanlış hatırlamıyorsam eğer. Beren buradayım. Biraz yavaş ol.
Şöyle.
Evet, hemen sol tarafımızda London Eye.
Anne ben buraya binmek istiyorum bunun içine.
Ee, bence şu anda bindirmiyorlar Berencim ona. Ama sana söz vermiştim.
Hı. Binebiliriz ama tabii ki de camları açıksa binebiliriz.
Camlar açık olursa düşme ihtimali olmaz mı?
Ama o zaman da böyle korona olacak. O zaman açık olmayacak. O zaman maskemiz kapalı olacak.
Aynen öyle.
Anne ben binmek istiyorum.
Ben de binmek istiyorum.
Şimdi binsek bak dönüyor.
Şimdi binemeyiz, dönmüyor.
O zaman dönerse binsek.
Evet, burası parlamento. Hala bakım yapılıyor.
Bakımı hiç, hiç yapamıyor bak bitmiş.
Evet, durmuş olabilir.
Yapılıyor azıcık güzel olmuş. Bahum bahum bahum. Çarşının başında çıkmak buna.
Cumartesi gününün burasının sakin olması gerçekten çok şaşırtıcı. Bu turistlerin olmadığını gösteriyor. Böyle sakin gezmek de gerçekten keyifliymiş. Evet, Thames Nehri.
Bakayım bakayım.
Big Ben ilk yapıldığında dünyanın en büyük kulesiymiş. Şu anda ikinci sırada, ilk hangisinin olduğunu bilmiyorum. iki bin on iki yılında Kraliçenin altmışıncı yıl dönümü onuruna Big Ben'e Elizabeth Kulesi adı verilmiş. Evet, burası da gördüğünüz parlamento binası. Beş tane kulesi varmış, saat kulesi. En büyüğü şu anda Big Ben'miş ve dört tarafında da saat oldu, dört yüzlü kuleymiş. Dans mı ediyorsun Beren?
It's a bit suspicious now.